Şu an Volkswagen Tayron'la Hamburg'a geldik. Sevgili arkadaşımız Elsa ile birlikte. Şu an Hamburg limanındayız, portundayız. Çok önemli, çok güzel yerlerde. Buradan başlayalım, gidelim yavaş yavaş. Hava çok güzel. yirmi derece. Ne sıcak ne soğuk. Kısa kollu giyinenler var, uzun kollu giyinenler var. İlk defa geliyorum arkadaşlar ben de Hamburg'a. Sizin gibi ben de keşfedeceğim bu tarihi güzel şehrimizi. Brücke.